Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Ice Scream sekiz oynayacağız. Reklam izlemeleri olacak. Hem de easy modda. Bam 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 bam. Ben easy modda oyunun yani biraz oynamıştım. Şey, la, müze, müzeyi bitirmiştim. Ama bu sefer siz de bitireceğim oyunu. Tamamen full game. Belki full olmayabilir ama <laughs> neyse arkadaşlar. Şimdi geldik. Bizim evimden nenem. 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 Dişim kopmuş nenem. Nenem dişinin bir kısmı yok nenem. Nenem buruşmuş her yerin. Ha? Nene çekicini göstersene nene. Neyse nene göstermesen de olur. Easy mod sıfırdan başlıyoruz.
If you don't have Robux in your account, you can try this app. Play this game. Just three minutes, you can get Robux. No redemption restrictions.
Yok kardeş ben basmayayım, hadi batağım bak. Bastırdı bastım hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar öyle şeyler inanmayın inanmayın, sahte onlar, hesabınızı çalarlar. Şifreyi biliyorsunuz hadi tam ne istediğimde şifreyi unuttuysanız eyvah eyvah. Şimdi buraya geçeceğiz. Tabii ki. Git. Heh. Biliyorum biliyorum hadi. Al bunu. Böyle yapacağız. Sonra kalkacağız, bunu çekeceğiz. Tamam şimdi bunu böyle yapacağız. Kaldırıyoruz, sonra bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz.
Liz, Mike, Charlie, I think I found a way out. Come this way, quick.
Bizimkileri çağırıyor. Oyunu siz de indirebilirsiniz. Ücretsiz. Müze.
I'm not so sure about this, guys. But I will try.
Şimdi bir tane bombamız var. Easy modda olduğumun kanıtı.
Don't run away, child.
O bak. Pişingan. Şimdi ilerlemeye başlayabiliriz. İlerliyoruz.
Gidiyoruz.
Başlangıç olsun.
Hala gidiyoruz.
Bilmiyorum.
Hala gidiyoruz. Evet, hala gidiyoruz. Hala gitmemiz lazım.
Ben seni her istediğini alıyorum, her istediğini alıyorum. Ne oluyor?
Şimdi
Yapma masaya bunu dedim de yapmayacaksın.
kaç, polis geliyor, kaç kaç kaç.
Yapma dedim. Boya gibi de olsa yapma dedim. Bir de geliversin. Niye masaya boyatıyorsun diye bana kızacak.
Polis orada.
Yapma dedim. Yapma dedim diye elimi boyadı. Niye elimi boyadı?
Kaç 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 kaç. Kaç.
Boyadı ama elimi.
Aa!
I finally found the
Çekmiyor
<laughs>
generator.
hep elini.
It's on the factory's gift shop.
Arkadaşlar siz bu kanalı biliyor musunuz?
But be careful.
Kendisi Gamers Türk isimli kanal.
There's a big, scary robot on your way here.
E gördün mü? Niye gördün elini boyadığını? Yapma dedim, yaparım dedim. Bir tane daha boyadım. Oluyor mu öyle? Ayıp değil mi?
Videodan öncesinde ben buraya bir tane kısma Gamers Türk yazmıştım. Karşınızda logosu bu kardeş.
Sevdim dedim de ne fark ediyor?
I miss Chloe.
İzleyebilirsiniz.
Sevdim dedim mi ne fark
I've
Bir sürü oyunun
ediyor?
had her for as long as I can remember.
videosunu çekiyor.
She's always been such a good friend. <laughs> She drew.
Hep elinin içinde böyle küçük pişirmek zorunda mısın?
Kaç.
Elin içinde misafirin yanında beni küçük pişirmek zorunda mısın? Ben sana bir gelen olduğunda öyle mi yapıyorum? Kalk, otur yerine. Kız, git şuraya. Diyor mu ben sana gelenin yanına? Ben sana öyle yapıyor mu gelenin yanında?
Çıkmadı.
Otur şuraya şimdi seni döverim diyor mu?
Hemen. Kare.
Demedim, söyledim. Yapma kızım, kalemi götür, çekerim, yaparım.
O ne be?
Yaparım, yapacağım.
Orada geliyor, hemen bir reklam izlemem lazım. Hı hı. Hı hı. Aha. Aha.
Gösterseydim, silmeseydim keşke. Annen geldiğinde akşam annene de gösterseydim.
Ha, tamam şimdi.
Babana da gösterseydim. Keşke silmeseydim, öyle duracaktı akşam. Silinmezdi, kesin çekerdim, gösterirdim annene. Kızını
Aman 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 aman.
Unuturdum belki de.
Boris her zamanki gibi orada. Boris. Gel. Sana bir fake atacağız.
Bugün hiç söz tutmadım. Kalemi yapma dedim yaptın. Elimi çizme dedim çizdin.
Geliyor.
Çorba iç dedim içmedin. Pilav ye dedim yemedin.
Kaç, kaç, kaç.
Hiç söz tutmadım.
Pilav yemedim ki.
Hiç söz tutmadım bugün.
Pilav yemedim.
Buraya kaçıyoruz.
Yemedim işte pilav var bak burada pilav da ye dedim. Tencere de gösterdim. Yine adamı yalancı
Al.
Thanks.
çıkarma. Çorbayı içtin mi? İçmedim.
Sonra içerim dedim.
Geliyor.
O kadar yaramazlık yaptın ben seni sevmiyorum. Yaramazlık yapma.
Bir kaçalım.
Ben o kadar eve geliyorum sana karşılığı bu olmamalı.
Çık.
Sen beni sevmezsen yapmaya devam ederim.
Buna bakalım. Bulduk.
Sen de beni sevmezsen hep yapmaya devam ederim. Sen de beni sevseydin.
Motor yağı mıdır işte bir şey var arkadaşlar. Onu bulunca ya kadar suratımda maskeyle gezineceğim. Onu bulunca zaten bunu Charlie'ye vereceğiz. Ama hemen vermeyeceğiz. Burada. Kaç. Aa! Şu kapıyı açalım. Şimdi buraya gittim. Geliyor mu? Geldi.
Markete gideceğim demiştim.
E demiştin, yaramazlık yaptın, sinir yaptın.
Şimdi
Ayakta bir gelecek halin kaldı mı da ben seni markete götüreceğim.
benim o maskeyi bulmam lazım.
That we're all quiet, even for a moment, is something that makes me feel at home.
Ayakta o zaman dikelmedim ki.
Even if we're far away and there's a
Aa, maske orada değil mi? Aa. Benim Boris'i kandırmam lazım. Boris'i kandırayım ki maskeyi alayım.
Çöpe at.
Çünkü Boris'le Boris'ten kaçarken yapmıştım.
Ama başka bir şey yapacağım.
Atmıştım. Yo aslında şey alıp bırakmıştım. Gel. Gelsene. Kaç. Maske şu ileride. Koş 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 koş. Bu da burada. Maske nerede? Buldum. Ah. Boris. Orada. Bak şunu şuraya at. Gitgide yakınlaştıracağım. Sonra bir anda buraya sokacağım. Artık maskeyi bir Charlie'ye verelim.
Thanks.
Well, we have to stay calm and make sure everything goes.
Charlie koş. Chili. Charlie. Gel. Bak benim sana ihtiyacım var. Şişko Remzi. Aslında biz bunu Charlie diyelim. Şişko Charlie. Heh. Gel. Heh. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Tamam. Sen de yap. Ben aldım.
Okay, I'm going back to the shop.
Tamam git sen.
İstemiyorsan.
Şimdi buna bir fake atmamız lazım.
Sadece
Gel, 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 gel.
yapması da.
Şimdi bunu Mike'a vereceğiz.
Oh, thanks.
Chelsea kaldı. Onu da buraya koyacağız. Şimdi versen bunu. Bunun buradan gitmesi lazım. Boris'cim gider misin lütfen? Bana yalvarıyor. Şimdi şuranın önüne atacağım. Arkadaşlar maskeyi buraya atacağım. Ya da atmayayım. Ama benim maskeyi bir yere bırakmam lazım. Şuraya.
Çünkü Boris'in buradan gitmesi lazım.
Böyle böyle arkadaşım.
Hemen kaç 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 kaç.
Burada bir, burada bir bir kaldı.
Yukarı. Tamam.
Şöyle geliyor.
Bak bak. Tamamdır.
Kullanılmayan şeyimiz var.
Gel bakalım Boris.
Ha, minik bir karton.
Ah!
Bunu mesela
Arkadaşlar dibime girmiş.
kartonun kısmına
Shield sen gel, şimdi alacağım.
yıldız çizmeyi deneyeceğim. Bu elimde.
Şuraya atayım. Sonrasında hemen Boris'ten kaç kaç kaç.
Hiç çizemedim. Ha, tamam. Normal karton.
Tamam, daldık içeri.
Hani böyle bir yuvarlağınız var ya bir de. Küçük olsa büyük olsa fark etmiyor.
Buradan kaçacağız.
Şimdi bunu bu kısmı yani beyaz
Seneme ceneme ne? Ben yokum.
beyaz.
Ha?
Mesela bu kapıymış gibi bir şey.
<laughs>
Kaldı orada.
Boris. Boris oradayken şunu al. Gir hemen. Bunu buraya koy. Hemen şimdi. Bu end now diyecek.
And now.
Şimdi.
<laughs> Hey, you ugly broken robot. Your face looks like a rusty frying pan and makes me want to cry.
Ne?
You're too weak to be a security guard.
Oldu.
Even a kid like me can beat you. Uh, Boris, too ugly.
Patlama. Şimdi bu görevi yaptık. Ne? Hayır, açıldı. Ama biz yine de yapacağız. Müzeyi yaptık. Şimdi laboratuvarı almayacağım hemen. Şu Joseph şeyini yapalım.
Yanımıza bir silah alalım. Bizim rahibe var ya. Rahibe için yanımıza bir silah aldık. Çünkü rahibe bizimle çok uğraşacak bu sefer. İki tane bombam var. Hemen çıktık artık. Yusuf'un evini bulmam lazım önce.
Don't run away, child.
Gel. Onu patlatıp hemen gidelim. Şuraya.
Okay, the generator is located inside a cottage to the north of the factory. Come A S A P. Over.
Tamamdır. Ya da arkadaşlar, buna devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.